Rusya-Ukrayna savaşındaki son gelişmelere bakalım. Savaş hız kesmeden devam ediyor. Moskova dün Odessa'daki sivil yerleşim yerlerine bomba yağdırdı ve o bombalar üç aylık bir bebeği de hayattan kopardı. Ukrayna'nın batırdığı amiral gemiyle ilgili dehşete düşüren bir iddia ortaya atıldı. Akan kanın durması için Cumhurbaşkanı Erdoğan diplomasi mesaisine devam etti.
Bu yıkık ülkede taş üstünde taşın kalmadığı şehirde yirmi dört saat öncesine kadar ayakta olan evde bir aile parçalandı. Saldırmaya doymayan Rusya dün akşamüstü liman kenti Odessa'ya saldırdı. Bombalarla vurulan binalardan sekiz sivilin cenazesi çıktı. Slovyanski ve Harkov'da da manzara aynıydı. Sağlıkçılar yaralılara yetişmek, itfaiye ekipleri de yangını söndürmek için zamanla yarıştı. Bir postane deposunun vurulma anı kameralara böyle yansıdı. Moskova'nın gözüne kestirdiği Mariupol'de, ablukadaki Azovstal fabrikası civarında yine çatışmalar vardı. Saldırılardan kaçan Ukrayna askerleri topçu atışlarıyla vuruldu. Rusların taarruza geçtiği Donbas'ta ise askerler göğüs göğüse çarpıştı. Ukraynalı keskin nişancı çatıdan Putin'in birliklerini hedef aldı. Rusların safında savaşan Donetsk halk milisleri de topçu atışlarla karşı mevzilere saldırdı. Ukrayna'nın batırdığı amiral gemide ise nükleer başlık olduğu, Moskova'nın ölen denizcilerinin değil onun peşinde olduğu iddia edildi. Dünya bir kez daha alarma geçti. Aynı dakikalarda Putin İngilizlerin sağlıkçı kılığında sabotaj ve gerilla savaşı yürüttüğünü savunup ajan avı başlattı. Tüm bunlar olurken Cumhurbaşkanı Erdoğan Ukrayna lideriyle telefonda görüştü. Arabuluculuk dahil gereken desteği sunmaya hazırız mesajını verdi.